Seni yerim ben.
Çek.
Şöyle gel anneciğim. Uzun olan tarafı önde kalacak. Bunu buradan çapraz alıyoruz. Bunu buradan tutar mısın anneciğim? Sol tarafı tut. Heh, dur öyle. Heh. Bunu hafifçe küçülttüm. Saçlarını şöyle önünden getirdim. Biraz küçültüp. Şurada şöyle bir bağladım. Uzun olanı yukarıda olacak şekilde şöyle küçük bir şey yaptım. Kurdele. Şöyle. Sonra düzeltiyorum. Şöyle yüzünü açıyorum. Yüzünü gözünü. Saçlarını içeri alıyorum. Hafif. Seni yerim ben. Sen Laz uşağı mı oldun?